Cantu yayın mı açtı? Nerede? Melih'in kanalında mı? Allah Allah.
İnsanlar e, gelemedi ama gelenlerden de Allah razı olsun. Gelmeyenlerden de Allah razı olsun. Sevenlerin hepsinden Allah razı olsun. Yalnız bırakmadınız. Orada olsanız da uzakta da olsanız Melih'i kesinlikle yalnız bırakmadınız. Gönlünüz oradaydı, ben inanıyorum. Melih de hepinizi hissediyordu. Ben buna da inanıyorum.
Kesinlikle. Yani son dört senesinin mutlu geçme sebebi sizsiniz.
Evet.
Çok net, açık bir şekilde. Yani babasıyla A V M'ye gidiyor. Yoldan biri çekiyor, selam veriyor, fotoğraf çektiriyor. Bunlar çok büyük mutluluklar.
İnanılmaz mutlu oluyordu. İnanılmaz mutlu oluyordu yani.
Ah canım benim ya.
Önceden çok gitmek istemiyordu. Baba her hafta baba iki üç günde bir A V M'ye gidelim, A V M'ye gidelim. <laughs> Yani sevilmek her, her insanın hoşuna gider ama Melih'i sevilmek hayata bağladı. Direkt hayata bağladı. Yani Melih'i güçlü yaptı. Daha güçlü yaptı. Yani sizlere başka ne söyleyebilirim bilmiyorum yani. İnanılmazsınız yani.
Instagram'ı çok sordunuz bize. Instagram'a ne oldu diye. Ee, Melih büyük ihtimalle o günkü bu yoğunluktan sonra yaştan dolayı Instagram'ı.
Yani bana da yazanlar oldu da orada orada ben biz kapatmadık zaten.
Ee, evet, sen mi kapattın abi diye çok sordular.
Ha, Instagram'ı onlar kapatmamış.
Ben kapatma bir şeyim yok. Öyle bir şeyi zaten düşünmem. Ee, çok fazla şey gelince e, herhalde fake mi? Öyle bir şey görmüşler.
Evet.
Ve yaşından dolayı fazla hızlı hareket edince askıya almışlar.
Yani yaşından dolayı kapatıldı. Onu açıp Instagram'ı açıp onu anıt hesap olarak anıtlaştırmayı düşünüyoruz. Öyle kalması gerektiğine inanıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Melih'in hastanede editlettiği ya
Evet, çok <laughs> şey yaptı, revizeler verdi.
ya herkese çok büyük teşekkürler ya. Yani Melih ne bileyim hastanede hemşirelerden profesörüne kadar özel bilgi görüyordu.
Evet, evet.
Gene her şey sizin sayenizde oldu yani.
Farklıydı. Çok farklıydı.
Bu teşekkür boynumuzun borcu size yani.
Çok farklıydı. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Desteğiniz için. Bana binlerce mesaj geldi. Hepsine cevap vermeye çalıştım. Cevap veremeyen, veremediğim olabilir. Hakkınızı helal edin. Yani Melih büyük ihtimalle yani unutulmayacak.
<laughs> Mümkün değil.
Unutulmayacak. Yani sadece oyunuyla değil, bence çabasıyla da unutulmaması gereken insanlardan.
Melih'in en çok gülüşü unutulmayacak. Gülüşü.
Yani mesela baba çocuğuna bir şeyler öğretir veya abileri bir şeyler öğretir ama adam bize farklı şeyler öğretiyordu. Yani Daha büyük şeyler öğretti bize. İnanılmaz şeyler öğretti ya. Ya bizi belki de şu anda ayakta durmamızın sebeplerinden biri Melih'in bize öğrettikleri, mücadelesi. Yani biz, biz de mücadele etmeliyiz. Yani Melih'in istediği bu. Mesela annesine şey derdi. Annesi üzüldüğü zaman anne üzülme ben daha çok üzülürüm diyen bir çocuk. O yaşta. Ya hayat devam ediyor. Hepimiz kaldığımız yerden yani devam etmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız ve güçlü olmamız lazım. Aile olarak. Yani hepimiz aileyiz. İşte Melih'in de bir tane videosu var. İşte Cantuğ'un dediği gibi çok istiyordu o videonun yayınlanmasını. Yani normalde başka kendi kanalından da yayınlanabilirdi ama burada biz sevdikleriyle paylaşmak istiyoruz.
Ah be. Harbiden ah be yani hani. Burada aslında tabii şeylere teşekkür etmek lazım. Yani Cantular, Cantu'nun ekibi, işte Direnler, diğerleri hepsi çok güzel abilik yaptılar. Son zamanlarıysa eğer o güzel bir son dönemi yaşadı, mutlu yaşadı. E, o yüzden Cantu'ların hepsine ayrıca teşekkür etmek lazım. Yani onların emeği çok büyük. Evet, kelimeler hiç kifayetsiz kalıyor. Bir şey diyemiyorsun. Ne diyebilirsin ki yani? Üzülüyorsun. E, ve garip hissediyorsun kendini abi. Yani çok da konuşmak istemiyorum. Konuştuk bu konuyu ama. Aynen öyle. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Eyvallah. O yayına da bakarsınız zaten. Burada ben...
Jeneratörün de solenoid valve'li olması lazım. Kısaca mantığı solenoid
Bir dakika, ne yapıyor şu an? Bambaşka bir kafaya girdi. Tam bunu da elektronik yapmış. pH'ına falan bakacak.
valve'i bir tane zamanlayıcılı prize takıyorsunuz ve diyorsunuz ki işte
Almanya'daki biliyorum onu. Ha dur, video mu izliyorlar? Bakacağım ya. Durun bekleyin.
Ne? Adam böyle çıktı.
Sakın mid.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Oh,
Adam Valorant'ı öğrendi, Counter'ı öğrendi senin yüzünden.
Ne diyorlar Melih?
He?
Ne diyorlar? Ben duymuyorum.
Sen duyamıyorsun ama sana diyorlar ki- He?
Kötü bir şey söylüyorlarsa söyle.
Kafan parlıyormuş.
Vallahi.
Hayır ya, öyle bir şey demedik ya. Abi, oo, olur mu böyle?
Drone gönderiliyor.
Merhabalar.
Short öldü bir tane. Bu da burada.
Oha Melih!
Oo!
Melih!
Short, short geliyor.
Abi ne yaptın abi? Alo Melih! Nasıl vuruş o?
Aynen. Aynen çık böyle çık.
Korktuğun sokaklardan otaları çalar yer altından benim melodi. Belki de efkarı para araba var yalakalar mı?
Senden korkmaya basmıştım.
Oy bak bak bak.
Orkun Işıtmak beş bin lira göndermiş.
Melih'e bir acılı ev turu geliyor herhalde.
dokuz doksan üç otuz yedi. Shut up! Sakinim.
Düşman kaldı.
Dikkat dikkat. Baba çay bitti benim ya. Var mı Mamur? Mamur ne ya? Mamur, Allah Allah dur. Bir tane daha var mı?
Ben yanlış yere tiplendim.
Komik miyim?
Attım.
Oy. Ya ne diyorsun? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Güzel.
Abi o Spike'a bak.
Oyunda oyunda bir spike var.
Jacob. Alınmış. O ne ya? Çay mıydı?
Gücüne güç katmaya geldik.
Sırtında tel olmaya geldik. Jet bu maç ananı.
Şimdi olacak bak.
Throwing flashbang.
Yerleştirildi.
Ay!
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun Melo?
Nerede abi?
Deli oldu dayın orada.
Ne?
Ne?
Hileci tespit edildi.
Oğlum karşıda hile var mısın?
Ha karşıdaymış. Ben de iyi oynuyor diye falan öyle bir şey oldu sandım.
Şey mi geldi lan işte? Helal lan Melih, sen busun bu.
Melih bak bana bak bana bak bana bak. Buraya bak. Ah be.
Büyük fake.
Ya window window window.
Koş be koş be koş be.
Kapat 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 cross koyayım kapat cross.
Geldi yakın.
Dashledi say.
Ulti basıyorum.
Ağzına.
Yakın puşa, yakın puşa da. Tank.
Ben kaçar.
Abi yapma.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Well played.
Kim lan bu? Helal lan Fırat.
Şu arabayı verelim. Olmayın.
Zorba olma kanka ol.
Fırat! Olma. Kim bu kırmızı? Geçirmiyorum aga. Geçirmiyorum ya. Kim bu?
Kanka bırak.
Şaka şaka, hadi geçin hadi.
Kimsin geçirmiyorsun ya?
Allah Melih, Melih, Melih. Me, me.
Ah. Allah kahretsin!
Bariyer kuruldu.
Allah belanı vermesin, o ne?
Wait, I'm actually flanking, just chill, no trap.
Yeter lan yeter!
Bu taraftan.
Two, three here.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Main, main, I love main.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about.
Tam oyluk, tam oyluk burası.
Go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
Huzur için uyu kardeş. Vallahi içimiz şey oldu ya. Oğlum cümle kuramıyorum ya. Bir şey oldum, kilitlendim lan. Ya tabii şey hissetmek lazım. Hani üzülüyoruz tabii ki de üzüleceğiz yani üzülmemek elde değil ama e, onun adına belki o güzel şu güzel günler, güzel parçalar, güzel anılar adına mutlu olabiliriz. Öyle düşüneceğiz yani. Hayat böyle bir hayat abi. Ne, ne diyebilirim ki? Evet değil mi? Babası da onu söylüyordu. Aynen.